Herkese merhaba. Bugün aslında çok ama çok yaygın bir konudan bahsedeceğiz. Sosyal fobi. Yani o görünmeyen korku. Belki sizin, belki de bir yakınınızın hayatını sessizce etkiliyor olabilir. Peki bu korkunun ardında yatan şey ne? Hiç düşündünüz mü? Bakın, durumu daha iyi anlamak için şöyle çarpıcı bir benzetmeyle başlayalım. Düşünün ki bir odaya giriyorsunuz ve bir anda fark ediyorsunuz ki üzerinizde hiçbir şey yok. İşte sosyal fobisi olan bir insan sosyal bir ortama girdiğinde tam olarak böyle hissediyormuş. O yoğun çıplaklık, savunmasızlık ve utanç hissi. Gerçekten çok güçlü bir anlatım. Peki bu kadar yoğun bir panik hissi, bu kadar çırılçıplak kalma hissi nedir bu? Yani beynimizde, vücudumuzda tam olarak ne olup bitiyor da böyle hissediyoruz? Çünkü şunu en baştan söylemek lazım. Bu his basit bir utangaçlığın çok ama çok ötesinde bir şey. Hadi gelin ne olduğunu daha yakından bakalım. Tamam, o zaman önce bir bakalım bilimsel olarak tanımı neymiş bu işin? Sosyal fobi ya da diğer adıyla sosyal anksiyete bozukluğu en basit haliyle şu. Sosyal ortamlarda ya da bir performans sergilemeniz gereken durumlarda yargılanmaktan, rezil olmaktan veya aşağılanmaktan duyulan böyle sürekli ve yoğun bir korku hali. E tanım bu. Ama şimdi aklınıza şu soru gelebilir. İyi de ben de bazen çekiniyorum, utangaçlık yapıyorum. Bunun nesi farklı? İşte o gündelik utangaçlıkla sosyal fobi arasındaki o ince ama çok kritik çizgi nerede? Şimdi ona bakacağız. Aslında aradaki en temel, en bariz fark şu: kaçınma davranışı. Bakın, utangaç bir insan bir ortama girmekten çekinebilir. Ama yine de girer, bir şekilde idare eder. Ama sosyal fobide durum farklı. Kişi o korktuğu sosyal ortama girmemek için elinden geleni yapar. Aktif olarak kaçınır. Diyelim ki girmek zorunda kaldı. İşte o zaman da inanılmaz büyük bir sıkıntı ve kaygıyla o duruma katlanır. Peki ne kadar yaygın bu durum? Bakın bu grafik bize çok şey anlatıyor. Genel nüfusta yaşam boyu görülme sıklığı yüzde on üç. Az değil. Ama daha da çarpıcı olanı Türkiye'deki üniversite öğrencileri arasında yapılan bir araştırmada bu oranın yüzde yirmi dörde kadar çıkması. Yani neredeyse her dört öğrenciden biri bu durumdan muzdarip. Demek ki bu öyle nadir görülen bir şey değil. Aksine toplumun çok önemli bir kesimini etkileyen ciddi bir sağlık sorunu. Ve genellikle ne zaman başlıyor biliyor musunuz? Hayatımızın belki de en hassas, en kırılgan olduğumuz dönemlerinde. Yani tam o kimliğimizin, sosyal ilişkilerimizin şekillendiği ergenlik çağında. Genellikle on ila on yedi yaş arasında ilk belirtilerini göstermeye başlıyor. Peki bu durum kişinin hayatında kendini nasıl gösteriyor? Yani belirtileri ne, onu tetikleyen şeyler ne? Gelin şimdi bunlara bakalım. Korkulan o sosyal durumla karşı karşıya kalındığında vücut adeta alarm veriyor. Yüz kızarıyor, terleme başlıyor, eller titriyor, kalp gümbür gümbür atıyor. Hatta nefes almakta zorlanma, mide bulantısı gibi şeyler bile yaşanabiliyor. Ve en kötüsü ne biliyor musunuz? Bu tepkiler sanki hiç kontrol edilemeyecekmiş gibi geliyor ve bu da paniği daha da beter hale getiriyor.
Fiziksel belirtiler bir yana bir de işin zihinsel tarafı var. İçeride sürekli konuşan ve eleştiren bir ses düşünün. Yetersizim, kesin rezil olacağım, mükemmel görünmeliyim, kaygılı olduğumu sakın belli etme, herkes beni beğenmek zorunda. Bu düşünceler bir sel gibi zihne hücum ediyor ve kişiyi tam bir kısır döngüye sokuyor. E, hal böyle olunca bu düşünceler ve o yoğun fiziksel hisler kişiyi doğal olarak tek bir şeye itiyor, kaçınmaya. Ya ortama hiç girmemeye çalışıyor, ya girdiyse bir an önce oradan kaçmanın yollarını arıyor, göz temasından kaçınıyor, hatta kendini rahatlatmak için aklından bambaşka şeyler geçirmeye çalışıyor. Mesela bakın, bizim için ne kadar sıradan bir şey değil mi? Ama sosyal fobisi olan biri için başkalarının duyabileceği bir yerde telefonla konuşmak, işte bu aşılması gereken dev bir dağ gibi olabilir. Ya da bir başka örnek. Başkalarının önünde yemek yemek veya bir şeyler içmek. O an sanki bütün gözler üzerindeymiş gibi hisseder kişi. Ya elim titrerse ve fark ederlerse, ya ağzımdan bir şey dökülürse rezil olursam gibi korkular yüzünden en basit eylem bile bir işkenceye dönüşebilir. Peki, iyi, güzel, belirtileri anladık, tetikleyicileri gördük ama en can alıcı soru şu, bütün bunlar neden oluyor? Bu kadar hayatı zorlaştıran bir durumun kökeninde ne var? İşte işin ilginç yanı da bu. Tek bir suçlu yok. Yani bu bir denklem gibi. İçinde genetik yatkınlık var, beyin kimyamız var, özellikle de mutluluk hormonu dediğimiz serotoninin dengesi çok önemli. Geçmişte yaşanan travmatik bir olay olabiliyor, hatta ve hatta ebeveynlerimizin bizi yetiştirme tarzı bile bu denklemin bir parçası. Hepsinin bir araya gelmesiyle ortaya çıkan karmaşık bir durum aslında. Evet, nedenlerini anladık ama şimdi gelelim en ama en önemli soruya. Peki bir çıkış yolu var mı? Tedavisi mümkün mü bu durumun? Cevap kocaman ve net bir evet. Sosyal fobi kesinlikle tedavi edilebilen bir rahatsızlık. İyileşmek mümkün. Genellikle en etkili yol iki yöntemi birleştirmekten geçiyor. Bir yanda beyin kimyasını, özellikle o serotonin seviyelerini dengelemeye yardımcı olan ilaç tedavileri var. Diğer yanda ise psikoterapi. Özellikle bilişsel davranışçı terapi yöntemi, hani o az önce bahsettiğimiz otomatik olumsuz düşünceler var ya, işte onları tanımayı, sorgulamayı ve değiştirmeyi öğreterek inanılmaz sonuçlar veriyor. Peki iyileşme yolunda atılması gereken adımlar ne? Aslında üç tane temel adım var. Birincisi ve belki de en önemlisi, bunun bir kişilik özelliği, bir pısırıklık falan değil, tedavi edilmesi gereken tıbbi bir rahatsızlık olduğunu kabul etmek. İkincisi, tabii ki bir uzmana, yani bir psikiyatriste başvurmak. Ve üçüncüsü de tedavi sürecine sabırla ve kararlılıkla devam etmek. Çünkü harekete geçmenin bir bedeli var, değil mi? Şöyle bir durup düşünmek lazım. Bu korku yüzünden neleri kaybettiniz? Belki harika bir iş fırsatını, belki yeni bir arkadaşlığı, belki de sadece kalabalıkta yalnız hissetmemeyi, kendinize olan güveninizi. İşte bunları düşününce harekete geçmenin ne kadar önemli olduğu ortaya çıkıyor. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Eğer bu yargılanma korkusu sizi bir kafese hapsetmiş gibi ise unutmayın ki o kafesin anahtarını bulmak için atılacak ilk adım bir sorun olduğunu kabul etmektir. Bu bir zayıflık değil, tam aksine kontrolü yeniden ele almak ve özgürleşmek için atılan en cesur adımdır.